Merhaba. 12.7. Bir arkadaşımın isteği üzerine sorusunu cevaplama maksatlı bir video çekmeyi istedim. Bir kola kutusundan eridiğinde ne kadar cüruf çıkar, ne kadar alüminyum çıkar, onun hesabını yapmak üzere böyle bir deneyim oldu. Elimdeki propanla yaptık bunu. Gayet kısa bir sürede gördüğünüz gibi eriyor. Çok az bir şey cüruf çıktı. Yine enteresan, böyle bu tarz başka aklınıza gelen bir şeyler olursa onları da denemekten memnuniyet duyarım. İstekleriniz olursa elimden geldiği kadar. Bir şeyi daha paylaşmak istiyorum. Benim için çok değerli. Bu gülü ilk defa mum yok etme tekniğinde yaptığım bir ürün bu. Bu arada size <laughs> gülümü tanıtmak istedim. Gerçekten bunu ömür boyu saklayacağım. Bunu da size göstermek istiyorum. Bunun videosunu çekmiştim ama YouTube'dan sildim. Yeniden bir video çekmeyi düşünüyorum. Bazı arkadaşlar bunları çok seviyor. Umarım siz de seviyorsunuzdur. Evet, şimdi alüminyumu cürüflerini ayıklıyorum. Bakalım tartacağız. Evet. 7.83. 3.31. Kendinize iyi bakın.